Yoksulluk değil, yokluğundu boynumu büken. Kokundan yoksun akşamların, çaresizliğiydi benliğimi incilten. Yüreğimi ne kadar yordu aşkın, şu ahraz geceler ne kadar da benliğimden aldı. Ne kadar tüketti beni bir bilsen. Sabaha kavuşmayan gecelere savaş açtım sensizlikte. Yüreğimi hırpalayan özleminle kavga ediyorum. Son içimlik sigara gibisin. Ha bittin, ha diye korkuyorum. Yalandan avutulan bebekler gibi mutlu değilim sevdiğim. Ben anası ölmüş evlat gibi acınla yaşıyorum. Yetim kalmış bir sevda türküsü bu. Yolunu şaşırmış bir mülteci Sefarete kafa tutan dilenci Başı dik ama yaralısa bir savaşçı Kadar yorgunum Sevdan idamlık bir mahkum gibi Asılı kalsın kirpiklerimle Yüreğimden sar beni Hadi tut ellerimden Tam da vurulduğum yerden at beni Tam da vurulduğum yerden vurulduğum yerden öp beni